Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte savaş simülatör oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar 100 tane kılıçlı asker, 105 mi? 5 tane de stajyer, bir tane mamuta karşı. Başlatıyorum o zaman. Bence mamutu yerler abi. O kılıç hadi bir bacağına gelse var ya telef eder hadi. Hadi kardeşlerim beni yanlış çıkartmayın. Şunun ağzını yüzünü dağıtın. Bir boyun bir tüy bir kıl getirin bana. Bir galiba biraz bizi zorlayacak. Mamut kardeş hadi bakayım şimdi 55 tane Vikingli yiyen lan. Vikingliler neler yapıyor? Ben böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Vikingler beni zorladınız abi. Sizi var ya telef ederim. Dövün lan şunları. Mamut kardeşler, mavi takım. Siz var ya benim içimde akan damarlardan birisiniz lan. Hadi yapabilirsiniz. Mamutlar gözüm görmesin sizi. Çık lan. O zaman 15 tane kralı yenin de göreyim lan. Hadi. Hadi oğlum gücünüz yetiyorsa bunları da yenin. Hadi. Hadi o dev kılıçların altından kalkabilecek misiniz? O sizin var ya çakma replika baltalarınız neye yarar? Red team mi? Oğlum bu Vikingler ne lan böyle? O zaman bunlar olmadı. Ne yapabiliriz şimdi? Şöyle kalkanlar koysak. Şuraya önlerine 4-5 tane 16. 6 tane stajyer. Oklu ekibi şöyle Turan taktiği misali bitti. Bitti. Vikingler izlesin dursun şimdi. Oğlum ne ara gittiniz baba, yok oldunuz lan. Toz duman ediyorlar. Bu Vikingler durdurulamaz mı? Yapma yapma. Şu Vikingler durdurun gözünü seveyim. Hadi yapabilirsiniz. Lütfen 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 lütfen. Hadi la kardeşim. Kardeşim ben sana güveniyorum. Bak şu adama güveniyorum. He, ölmüş şey. Senin abine güveniyorum. Abin nerede? Abin nerede? Abin... Aa, o da yok. Bu Vikingler ne oğlum böyle? Oğlum bu Vikingler harbi güçlüymüş ya. Samuraylar. Oy, çok büyük bir savaş geliyor. Samuraylar vs her şeyi eşit yap. 55 tane 55 tane samuray. Dev derbi geldi. Samuraylar vs Vikingler. Anca öyle atlarsınız oğlum. Arkadan markadan işlemez oğlum. Ninjalar çok güçlü, çok güçlüdür. Ninjalar katanaları sivridir. Yeni bilenmiş oğlum. Bayramdan gelmişler lan. Yaparlar yaparlar. Kardeş yani korkutucu da durmuyorsunuz. Bak sahneye benim çıkmam lazım. Arkadaşlar sahneye benim çıkmam lazımmış. Başlat gelsin bir tane. Ha gayret. Yapabilirsin oğlum. Yapabilirsin lan sen. Sen adamın... Oha oğlum tek tek gelin lan. Tek tek gelin kardeş. Bunu çıkarttırmayacaktınız. Bunu sahneye çıkarttırmayacaktınız. Bak zorladınız. Bunu sahneye çıkarttırmak istemedim. Zorla mı yaptıracaksınız ha? Zorlama oğlum, zorlama lan. He, ne oldu oğlum Vikingler? Ne oldu lan? Abimi çağırdım oğlum, abime. Şimdi oyunu çözdüğümüze göre biraz level atlamaya başlayabiliriz. Şimdi kaç tane kardeşimiz var burada? Bu tahtayla mı beni döveceksiniz lan? He? Gelin lan buraya. Çok istediniz abi. 1, 2, paramız az galiba. 3. Oğlum az önce dolduruyorduk. Az önce bol keseden yolluyorduk tabii canavarları. Yallah babam yallah. Şimdi ne oldu? Düştün işte. Şimdi bir tane yeter. Yok. Param kalmadı. Ya param kalmadı oğlum. Mecbur bileğinin gücüyle saldırın lan şunlara. Bileğinizin gücüyle. Hadi yapabilirsiniz. Bak siz daha çoksunuz. Siz kardeşsiniz oğlum. Onlar farklı ana baba. Yok, adamları küfretmediğin kalmıştı zaten. Zaten yeniyoruz. Dövün lan şunu. Dövün lan şunu. Dövün lan. Etini indir. Etini indir. Dalga geç, dalga geç. İşte bu.
Öyle bir. Şimdi mızraklı arkadaşlar var burada. Mızraklı. O mızrağı alırım. 1, 2, 3, 4. Analiz önemli oğlum. 4 tane diyorsun. O zaman şunlardan 1, 2. Maksat önden korusunlar. Çok bir şey yarayacaklarını düşünmüyorum ama. Sil. Yaramazlarmış. O zaman şöyle oğlum para bitti lan dur. Mızrak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yeterli değil mi? Öne 2 tane bundan. Ha çabuk ön çabuk git. Mızrak atacaklar çabuk. Gitmeden daha 3 kişi öldü bile. Mızrakları bitti. Bunlar böyle oturacak izleyecek mi? Ne kadar güzel izliyorsunuz ya siz. Siz ne güzel ne tat atmayın lan bana. Hayır atmayın yetiştiremez. Hayır yetiştiremez vur. Sen adamımız şu an herkes bir tane mi millete eliyor. Oo! Kardeşim çok feci yedin. Hadi lan hadi lan. Oğlum onlar bir... Oy sen nesin oğlum, LeBron James misin? Hayır. Çekil oğlum. Aptal ya. Çekilseniz oğlum mal mısınız? O zaman şöyle yapalım. Şunları öne koyalım. Arkaya da mızrak doldur baba. 2 yıllık askeri üst birlik çöp taşıma. Okuduk abi bunu da okuduk. 2 yıllık hem de. Başlat gelsin hadi lan. Hadi lan taktiğim uysun oğlum lan. Bu videodan sonra var ya dış işleri bakanlığı beni arayacak ve diyecek ki senin ben gelmiş. Sen var ya bir tanesin lan, beni de koru, beni koru, beni koru. Atmıyor değil mi? Atmıyor tamam. Saldır saldır saldır. Oğlum sen efsane bir adamsın. Ölme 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 lütfen ölme. Lütfen. Oy kardeşim sen mi attın onu? Hanginiz attı? Hanginiz attı? Söyle. Ne el hareketi yapıyor? O adamlara el hareketi yapıyor. 2'yi de hallettik. Şimdi 3 geldi. Allah'ın hakkı 3'tür. Yani yine yeneceğiz. <laughs> Şimdi adamları bir inceleyelim hocam. Burada büyücü müyücü bir şeyler getirmişler. Dedelerini medeleri oğlum tabii geçemeyeceklerini anladılar. Allah size merhamet eylesin. Çünkü Muhammed Ceylan komutan başkan orgeneral etmeyecek. Hocam uzaktan biz mızrağımızı kullanalım. Mızrağı gerçekten çok beğendim. Oo, bu şekilde bitti. İki tane yeter ya. At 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 at. Atın lan. Atsana oğlum. Ne zaman atacaksın? Oyun bitti oğlum. Ne zaman atmayı planlıyorsunuz? Siz mal mısınız lan? Bu ne lan? Ben bir galip. Hadi lan oğlum şuna tutturamadınız lan. Ayıp lan size. Yakından yeteneği sıfır oğlum. Tek bir adam kaldı. Vurmayın oğlum lan. Yazık lan. Çocuğu olmaz oğlum bunu. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. 3 tane mızraklı yeter. Maksat indirsin şöyle de. Dur o zaman. Dur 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 dur. Bundan bir tane daha koy. Her birinin arkasına şundan koy. Trans taktiği. Trans. Trans. Tek sıra halinde koşuyoruz. Bak en önden hızlı gideni var ya belasını. Hızlı hızlı koşmayın. Çok iyi oğlum şu taktiği. Bak sıradan çıkma. Sıradan çıkma oğlum seni var ya. Kölemsin lan artık sen. Şey oğlum güç zehirlenmesi çocuk. Tuğ general rütbesini de kaybettik. Güç zehirlenmesi yaşamaman lazımdı.
Ben istifa. Hadi lan, hadi lan, taktiğim oluyor mu? Olmuyor. Oluyor mu? Gelmesin, hadi lan. Hadi at. Nereye atıyorsun? Kim bunu askere yaptı oğlum? İyi ki öldürdünüz lan. Siz var ya mükemmel bir adamsınız. Oo hocam. Bu da olmadı, bu da olmadı, bu da olmadı. Şu cacıklar var ya hiçbir işe yaramıyor. Bunları biraz daha çoğalsak taşlılar çok kötü hocam. Taşlılar var ya efsane kötü. Bitti abi, bitti. Bak bu taktik var ya çok gizli bir taktiktir. Amerika Birleşik Devletleri bu taktiği çözmek için var ya FBI'yi, CIA'yı aynı çatı altında buluş. Ne oldu lan bizim ekibe? O ne oğlum, tek tek dayı. Çoluğun çocuğun bu videoları izleyecek oğlum. O yumruk neydi? Tek yumrukla öldü lan. Kaç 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 kaç. Hadi lan, hadi lan. Böyle böyle olur ki taş denk gelmesin size. Öyle bir taş atayım. Maradona var lan oğlum karşıda. O kadar asker çıkartabiliyor muymuşuz oğlum? Söylesenize en başta. Başlat. Oy efsane oldu. Maradona atma. Maradona atma. Atma Maradona. Ne oldu oğlum, bu ne? Bu kim? Dayı dedeniz bu kadar güçlü müydü? İndir lan şuna. İndir lan. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı Maradona. Yat. Yat. Ümmünü ümmünü dalanı. Ağzını burnunu kırdıklarım. Yat lan aşağı. İşte bu. Oo, burada bir ordu var hocam. Burada bir Tuğ General dizilimi, sadece Tuğ Generaller anlayabilir. Oyun bitti abi, bitti, söylememe gerek var mı? Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim, bu kadar basit. Ama taşlarınız geri gelmiyor mu? Taşları koşsana, alsana. Taşları koşma alsanıza, salak mısınız? Neyi bekliyor? Aa, ne oluyor oğlum? Tecavüz. Arkaya mızrak ekibi koyamayız. Çünkü savunmaları var. Bak bunu düşünemeyebilirdin. Tuğ General işi bitti bak. Rütbesini çaldım bile. Adamın rütbesini bitirdim. Haydi. Saldırın lan. Saldırın lan kardeşlerim benim. Arkadakiler ne yapıyorsunuz? Arkadakiler he taşçılarmış pardon. Siz niye böyle gariban gibi bekliyorsunuz? Taşın gelmiş oğlum, atsana. Ha, boşa gidiyor. Güzel. Güzel, bitirdik lan, bitirdik lan. Az kişiler oğlum, bittiler la, bittiler la. La bittiler la, bitsinler la. Hadi lan şunu vurun. Şunu vurun. Gerisi bizde. Taş at, taş at, taş at, taş at. Kendi adamına ha, tamam karşıdan olmuş. Oğlum Maradona'nın oğlu lan bu, genç hali. Vallahi billahi genç hali. Öyle bir attı ki ne ittiriyorsun oğlum? Beni niye ittiriyorsunuz? Hadi lan. Biz buradan nasıl verdik? Hadi. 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 Taş gelsene oğlum, nereye gidiyorsun? Aleykümselam abi. Evet abi. Evet.